Hepinize merhaba. Size bugünkü videoyla biraz bu koronavirüsüne yakalanma korkusuyla ilgili bir şeyler anlatacağım. Tabii ki bu koronavirüsü haftalardır hepimizi çok meşgul eden bir konu. Bütün dünyayı meşgul eden bir konu. Ve belki de dünya tarihinde ilk defa bir konu bütün insanları hiçbir sınıf, hiçbir cinsiyet, hiçbir din farkı gözetmeksizin bu denli meşgul ediyor. Ee, tabii öbür taraftan da korku. Koronavirüsüne yakalanma korkusu, hastalanma korkusu, ölme korkusu, yarın ne olacağının belirsiz olması, yakınları kaybetme korkusu, yaşam standardını, işini kaybetme korkusu ve daha uzatılabilecek bir liste korkularla alakalı. Yüz yüze kaldığımız bu durumda tabii ki. Şimdi burada şunu düşünmek lazım. Acaba korkularımız ne derece işlevsel ya da ne derece bize bu yaşadığımız durumu daha da zorlaştırıyor? Şimdi korkunun doğasına baktığımızda korku bizi e, hayatta kalmamızı sağlayan duygulardan bir tanesi. Bizi tehlikelere karşı uyaran, hazırlayan bir duygu. Ama ne yazık ki bu duyguyu çok yoğun yaşadığımız durumlarda e, korku işlevselliğini yitiriyor. Bunu bir ters U gibi düşünebilirsiniz. Mesela e, bir sınava hazırlandığınızda eğer korkmazsanız hazırlanmazsınız. Ya da bir spor yarışmasına ya da bir ses yarışmasına katıldığınızda eğer korku yaşamazsanız hazırlanmazsınız ve kaybedersiniz. Sizin sınava, spor karşılaşmasına ya da ses yarışmasına hazırlanmanızı sağlayan duygu korkudur. Korktuğunuz için hazırlanırsınız ve hazırlıklı olarak girersiniz ve başarı elde edersiniz. Yani bu terse dön, çevrilmiş U'nun en üst noktasına kadar korku işlevseldir. Ama zaten bu eğride de gördüğünüz gibi o noktayı geçtiğinizde aşağı düşer performansınız, olduğu gibi aşağı düşer. Yani belirli bir e, korku seviyesini geçtiğinizde e, çalıştıklarınız sınavda aklınıza gelmez. Ya da o kadar gergin olursunuz ki sporda yapmanız gereken hareketleri yapamazsınız. Ya da ses yarışmasıysa da zaten e, boğazınız kilitlenir ve e, istediğiniz yüksek notalara ulaşamazsınız. Yani gördüğümüz gibi korku belirli bir seviyeyi geçtikten sonra işlevselliğini yitiriyor. Şimdi diyeceksiniz ki bunun koronavirüsten alakası ne? Şimdi koronavirüsten çok ciddi bir alakası var. Çünkü sizin e, sağlık otoritelerinin söylediklerini uygulamanız, yani kendinizi korumaya almanız, ellerinizi belirli aralıklarla temiz bir şekilde yıkamanız, çevrenizi dezenfekte etmeniz, insanlarla sosyal mesafeye girmeniz, evde kalmanız gibi durumlara E, ayak uydurmanızı sağlayan duygu da korku. Yani siz korkmazsanız eğer bunların hiçbirini yapmazsınız. Dolayısıyla burada da gördüğümüz gibi korku sizin hayatta kalmanızı sağlayan bir duygu. Ama burada da siz eğer aşırı miktarda bir korku hissederseniz aleyhinize dönüşür. Nasıl aleyhinize dönüşür? Bağışıklık sisteminizin gücü düşer ve bu da sizi enfeksiyon hastalıklarına yakalanma riskinizi yükseltir. Bu konuda yapılan çok fazla bilimsel araştırma var. Ee, mesela ben size bir tanesini söyleyeyim. Ee, Frankfurt Üniversitesi'nde e, yapılan bir araştırma. Burada hastalara verilen ilaç, bir ilaç veriliyor ve hastalara bir kısmına bu ilacın yaratabileceği olası yan etkiler anlatılıyor. Bir gruba da bu yan etkiler anlatılmıyor. Yan etkilerin anlatıldığı gruptaki hastaların yüzde otuzunda yan etkiler gözlemlenirken anlatılmayan grupta sadece yüzde ikisinde gözlemleniyor. Dolayısıyla araştırma yapanlar diyorlar ki yani ilacın yarattığı yan etki yüzde iki, korkunun yarattığı yan etki ise yüzde yirmi sekiz. Yani orada da görüyoruz. Bizim düşüncelerimiz ve korkularımız e, aslında geleceğimizi belirliyorlar biraz da. Bu konuyla ilgili daha fazla bilgi edinmek isterseniz benim çok takdir ettiğim bilim insanlarından Joe Dispenza'nın Türkçe'de de çıkmış olan e, Placebo Sensing kitabına bakabilirsiniz. O kitapta yüzlerce örnek var düşüncelerimizin e, ve kanaatlerimizin nasıl bizim biyokimyamızı değiştirdiğine dair. Şimdi tabii durum böyle olunca bu konuyla ilgilenen bilim adamları da birçok çalışma yaptılar dünyanın birçok yerinde ve bunu insanların hizmetine sundular. İnsanların korkularını e, azaltıp işlevsel e, boyutta kalmasını sağlayabilmek adına. Almanya'da birçok uzman bunu yaptı. Amerika'da da Dawson Church isimli benim çok takdir ettiğim bilim insanlarından biri yaptı bunu. Bizler Dawson Church'ü Türkçe'ye de e, Zihinden Maddeye kitabından tanıyoruz. Çok önemli bir kitaptır. Onu da öneririm eğer zamanınız ve ilginiz varsa. Orada da yine zihnimizin nasıl biyokimyamızı etkilediğini ve hatta belirlediğini bize gösteren çalışmalar var. Şimdi Dawson Church bir aynı zamanda bir eco meditasyon uzmanı. Eco meditasyon ne demektir? Eco meditasyon medi- klasik meditasyonlara kıyasla hem kişinin yönlendirildiği bir meditasyondur, hem de e, bu meditasyon esnasında kişiler akupunktur meridyenlerini de uyarırlar aynı zamanda aktif bir şekilde. Yani siz meditasyondayken hem bir taraftan o, e, sizi dinlediğiniz ses yönlendirir nefesinizi ve vücudunuzu nasıl algılamanıza yönelik. Hem de e, size vücudunuzun hangi akupunktur meridyenlerine e, meridyenlerini uyarmanız gerektiğini söyler. Buna akupresür adı veriliyor. Akupresür sizin parmak uçlarıyla meridyenleri, yani e, akupunktur meridyenlerini küçük dokunuşlarla uyarmanız anlamına geliyor. Mesela tepemizde bir akupunktur meridyeni var. Onu uyarmanız gerektiğinde meditasyon esnasında şöyle tapping denilir buna. Tapping yaparak, yani küçük e, vuruşlar şeklinde o noktayı uyarmanız gerekiyor. Şimdi Dawson Church bu e, eco meditasyon uzmanı olarak enfeksiyon hastalıklarına yakalanma korkusunu, yani biraz önce bahsini ettiğim o karmaşık korkuları azaltıp sizin bağışıklık sisteminizi e, bu koronavirüse karşı yükseltmek amacıyla bir meditasyon hazırladı ve bunu ücretsiz bir şekilde insanların hizmetine sundu Amerika'da. Bu meditasyon Almanca'ya çevrildi ilk önce. Almanya'daki insanlara sunuldu ve birçok dile çevrilip dünyada diğer insanlara da sunuldu. Ben de e, bu çalışmaları yakından takip eden, eden biri olduğum için bundan haberdar oldum. Ve Dawson Church'ün e, şirketiyle temasa geçtim ve bunu Türkçe'ye çevirme iznini istedim kendilerinden. Onlar da verdiler bana bu izni. Son bir haftadır bu e, meditasyonları çevirmekle uğraşıyorum. Nihayet bitti. Dolayısıyla ben de bu videoyu hazırladım ki sizi e, bu eco meditasyona daha iyi hazırlanmanızı sağlamak için. Şimdi bu eko meditasyonda e, dediğim gibi aynı zamanda da akupresür e, metoduyla çalışacaksınız. E, ben size burada e, yani herhangi bir yanlış yapmamanız adına nerelere akupresür yapacağınızı göstereceğim. Şimdi bu meditasyonda size ilk önce denilecek ki bir elinizin iki parmağıyla diğer elinizin küçük parmağının ekleminin bittiği yere tapping yapın. Şu. Eğer sol elinizi kullanıyorsanız sol elinizle sağ elinizin yanına yapacaksınız. Fark etmiyor. Hangi eliniz eğer sizin dominan elinizse öbür elinize yapacaksınız. Sonra şöyle yönlendirileceksiniz. Bir elinizin iki parmağıyla başınızın tepesine. Gözleriniz tabii ki bütün meditasyon esnasında kapalı. Başınızın tepesine tapping yapın denilecek. O zaman bunu yapacaksınız. Bakıyorum. Sonra size o ses diyecek ki bir elinizin iki parmağıyla iki kaşınızın bittiği burun kökü, kökünün olduğu yere doğru şuraya. Şuraya vurun. Gözleriniz kapalı ve şuraya iki parmağınızdan tapping yapın. O zaman buraya yapacaksınız. Sonra her iki elinizin iki parmağıyla gözlerinizin bittiği yere şakak kemiklerinize doğru tapping yapacaksınız. Yine gözleriniz kapalı tabii ki.
Bu noktadan sonra yine iki elinizin iki parmağıyla gözlerinizin hemen altına göz bebeklerinin hizasında tapping yapacaksınız. Sonra bir elinizin iki parmağıyla burnunuzun hemen altına yapacaksınız. Sonra tekrar bir elinizin iki parmağıyla dudağın, alt dudağınızın hemen altına yapacaksınız. Sonra her iki elinizin iki parmağıyla koltukların, koltuklarınızın on santim altına doğru, burada şimdi videodan göremiyorsunuz. Şöyle iki elinizle akupunktur yapacaksınız. E, akupresür yapacaksınız. Yani tapping yapacaksınız. Ve e, köprücük kemiklerinin e, şu, bittiği yere, şuraya iki elinizle şöyle vurarak tapping yapacaksınız. Bunlar akupresür noktaları vücudumuzda ve siz meditasyon boyunca zaten e, bir bir yönlendirileceksiniz. Ben size bu videoyu çektim ki herhangi bir kafa karışıklığı olmasın ve nasıl tapping yapacağınızı ve nerelere tapping yapacağınızı böyle yani canlı kanlı görün ve e, herhangi meditasyonda dikkatiniz oralara gitmesin. Meditasyonu yaptıktan sonra e, bir oturduğunuz yerde kalın ve kendinize birkaç dakika zaman tanıyın. O zaman e, kendi duygularınızın, kendi iç dünyanıza bir girdiğinizde yaşadığınız değişimi birebir göreceksiniz. Lütfen önemseyin bunu, ciddiye alın, yanı sıra yapmayın. E, hadi bir de bu arada bu meditasyonu çıkarayım tarzında olmasın. Kendinize zaman ayırın, yapın, çok önemli. E, birçok bilimsel araştırma var bunu kanıtlamış olan. E, bağışıklık sisteminizin gücüne bugün e, hiçbir zaman olmadığı kadar ihtiyacınız var. Ve bunu yükseltmek de sizin elinizde. Yediğiniz yiyecekler, aldığınız vitaminler dışında bunu ruhsal olarak da yükseltmek sizin elinizde. Bu imkanı kullanın diyorum. E, yaptım ben bu şeyi, çeviriyi sizler için. Umarım buradan hani size böyle bir destek olmak amacıyla. Umarım işinizi görür e, ya da kolaylaştırır, hoşunuza gider ve uygularsınız. Herkese Hamburg'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.